Çocuklar. Ne yapıyorsunuz burada?
Ne yapıyoruz?
O ne? Ay bu ne? Aa, bu bir kartal mı? Aa, kartal bu.
Oturacak mı?
Nereden buldunuz bunu ya?
Sen almışsın onu.
Ben mi aldım?
Onu böyle temizlemişsin.
Aa, bir bakalım, döndür. Dön. Bakalım. Aa, kanatlarına bakar mısınız?
Bak buna da kanatları.
Ay gözleri nerede? Gagası, gagası nerede? Ağzı.
Kakası.
Ay! <laughs> Ayaklarına bakın.
Bazı.
Aa, gördünüz mü tırnaklarını?
Aka.
Çocuklar. Evet.
Bu da aklıma.
Ay çok korkunç. Ben korktum bundan. Niye bağırıyorsun Enes? Niye bağırdı?
Bunu tutacak.
Korktun mu sen bundan?
Artık böyle olsa burada.
Çok gerçekçi duruyor değil mi çocuklar? Şuna bakar mısınız? Ay, tüylerine bakın.
Bakın bir Kızım bakın.
Gözüne bakın. Bak gagası, ağzına bakın.
Kızım bakın.
Ay, tırnaklarına bakar mısın ya bak.
Bakın.
Evet. Enes'ciğim neden bağırıyorsun? He?
Bundan bağırıyordu.
Evet, biz kartalı inceliyoruz. Oo, arkasındaki şu kanadına bakar mısın Serhan?
Kıyıda.
Kocaman değil mi?
Kurtarma. Ben bunu taşıyım.
Evet. Bu kocamanmış. Ay kuyruğuna bakın.
Koyuna bakın.
Evet. Ay bunu götürelim bence, yerine koyalım tekrardan.
Baby, baby.
Anneciğim bebi değil o. Evet, o kartal. Ya. Değil. Evet, kartal da bakayım, kartal.
Baby.
Bebi değil.
Ka.
Evet. Tamam. Hadi çocuklar, kendinize iyi bakın.
Katalona.
Hoşça kalın. Görüşürüz.
Baba.
Bay bay.
Baba.